Dördüncü projede ise basit bir matematik işlemi sorgusu yaptığımız bir işlem var burada. Yine scanner'ımızı oluşturuyoruz. Kullanıcıdan veri alacağız. Buradan iki tane sayı oluşturacağız. Rastgele bir sayı. Çünkü kullanıcıya bir sonuç soracağız. Buradan Math random diyorum. Random bir sayı üretecek bize. Ama bu sayı 0.1'den 0.9'a kadar olan sayılar olduğu için onunla çarparak tek tam bir sayı oluşturuyoruz. Yani 1'den 9'a kadar rastgele bir sayı oluşturuyor bize çarpı 10 yaptığımız zaman. Bunu atıyoruz. Sonra başka bir değişken daha atıyoruz sayı 2 diye. İki tane sayımız oluyor. Sonra kullanıcıya bunu soruyoruz. Sayıların toplamı. Mesela diyelim ki sayı 1 5 olsun, rastgeleden geldi. Sayı 2 de 5 olsun, rastgeleden geldi. 5 artı 5'i soruyoruz. Sonra işlem sonucu olarak kullanıcıdan bir veri alacağız. Toplama diye. Burada kullanıcı mesela 10 girdi diyelim. Toplama 10'a atadık. Kullanıcı 10 girdi, 10 oldu. Toplama 10 oldu. Burada biz ise aldığımız o random sayıyı burada topluyoruz. Mesela 5 artı 5 10. Sonuç yine 10 oldu. Kullanıcıdan aldığımız sonuç toplam da 10 oldu. If yapısına sokuyoruz bunu. Sonuçta toplamın eşitliğini soruyoruz. Eğer eşitse birinci, yani sonuç doğruyu yazdırıyoruz. Değilse sonucu yanlış yazdırıyoruz. İşlemimiz bitiyor bu kadar.